Kayra uçuruyor değil mi? Ne gördün? Üstümde kır... Üstü kırmızıydı. Kırmızı ve kırmızı be Ay, siyah benekleri var. Ne kırmızı o böceğin adı? O böceği değil. Neydi? Ateş böceği. Ateş böceği Ateş böceği. Hmm. Ateş ateş böceği. Ne çok seviyor koşmayı. Ateş böceği. Anne kapı köprü. Koş, burada koşuyoruz. Koşuyoruz köprüden. Her defa. <laughs> Çalışıyorum, hadi. <laughs> Koştuk. Aferin size. Anne, top, top, top. Ne oynayacaksınız? Basket. Basketbol. Anne, basket. Anne oynayalım mı? Topumuz yok ama. Koşalım. Basketbol sahasına hı. koşalım. Hı. Topsuz mu? Hı hı. Neden? Yok. Kapınızı alsaydınız. Evet. Evden getirseydiniz oynardınız. Evet. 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 Sen evet. nereye gidiyorsun? Parka. Parka mı? Evet. Hadi bir tane şişe buluyorum.